Bugün Mart'ın 5'i. Uludağ'da kayak sezonu, board sezonu kapandı derken tekrar Uludağ'ın 5'inde çok yoğun, yoğun, aşırı kaliteli bir kar yağışı tekrar başladı. Tüm hızıyla devam ediyor. Gerçekten bu sene Uludağ'da sezon bitmiyor. Uludağ'da sezon bitmiyor. Bitecek gibi de durmuyor. Tekrar Uludağ'da Mart 5'ten itibaren tekrar hızlı bir şekilde Uludağ'da kayak ve board devam ediyor. Görüldüğü gibi çok güzel bir yağış var. Bu yağışın devam etmesi bekleniyor. 7-8'inde 10'unda filan yağışların tüm hızıyla sürmesi bekleniyor. Uludağ kaymak isteyenler, board yapmak isteyenler, eğlenmek isteyenler, gezmek isteyenler Uludağ'a acil bir şekilde gelebilirler. Bu güzel zevki yaşayabilirler. Doğa manzaralarını görüyorsunuz. Çok güzel. Uludağ anlatılmaz. Aşırı kaliteli yaşanır. Uludağ'dan number one seven dinleyenlerine, sevenlerine Uludağ'dan kucak dolusu number one selamlarımızı gönderiyoruz. Gerçekten Uludağ number one FM. Number one FM'de kalmaya devam edin. Number one müzikleri, number one radyosu o kadar aşırı kaliteli müzikler çalıyor ki number one zaten ismi number one, bir numara. Ercü'ye de Uludağ'dan selamlar gönderiyoruz. Ali abimize selamlar gönderiyoruz. Number One FM'de kalmaya devam edin. Tesisler tüm hızıyla Kuşaklı Tutkeli çalışıyor. İnsanlar görüyorsunuz kayıyor. Bu güzelliğe bekliyoruz. Uludağ'dan tarararan diyoruz. Number One FM diyoruz.